Selam arkadaşlar.
Toka
Bugün sizlerle beraber yeni şeyler keşfetmeye geldik. Sürpriz hediye gelmiş ve bakın havada gösterdiğim yerler Kore mutfağı olmuş. Cidden çok güzel, kapanıp açılabiliyor da. Yine aynı şeyleri alacağımız için geçiyoruz. Şunu bir yapıyoruz ve basıyoruz. Hadi bakalım. <gasps> Koreli, Koreli, Koreli. Hadi açalım. Böyle hala görmedim. Şöyle böyle bir şey gelmiş. Ne olduğunu tam olarak anlamadım. Ama deneriz başka bir videoda. Sonra çok tatlı bir köpek şey gelmiş. Sonra açtığımda da böyle kurabiyeler gelmiş. Cidden çok güzel. Bayıldım. Siz de beğendiyseniz kanala abone olmayı, tintinleri çaldırmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.